Evet. Aha. Semra Hemşire. Onu öyle söylüyorlardır.
Evet, buyurun, doğru söylüyorsunuz.
Semra Hemşire mi diyorlar böyle? Semra Hemşire, Semra Hemşire.
Vallahi genelde hep bu şekilde anıldığım için <laughs> artık soyadımı Taşseven değil de hemşire olarak Semra Hemşire gibi böyle odaklanmış gibiyim.
Ne güzel Semra Hemşire. Kaç yaşındasın Semra Hemşire?
32 yaşındayım.
Ömrünün baharında gencecik, güzel, hoş, alımlı bir kadınsın.
Vay.
Teşekkür ederim.
Vay.
Vay vay.
Bu her insanın hoşuna gider bu cümleler. Düşünsene ne kadar güzel.
Vallahi.
Üst üste ömrünün yaşını almış, hoş, alımlı falan.
Tabii ki herkes size de aynı hitapta bulunsam sizin de hoşunuza gider herhalde Muzo Bey.
Hoşuma gitmez mi? Deli misin sen? İnsanın etkileyici şeyler, güzel sıfatlar çünkü bunlar mutlaka etkilenir. Ama tabii yani benim sizi görmemiş olduğumu bilerek son derece riyakar ve gerçek dışı söylüyorsun.
Gerçi ben sizi çok önceden görmüştüm bir yerlerde.
Bir yerlerde derken kötü kötü yollara düşmüşüm gibi yani
<laughs> Abi çok
Yok yok.
sanki görmüşüm gibi bir yerlerde görmüştüm sizi.
aranızda çok. Evet abi.
Ankara'da
Dilim varmıyor, çok kötü der gibi.
belki Medcezir'e takıldığınız zamanlardır.
Aa!
Medcezir ne?
Meclis'e takıldığınız zamanlardır diyor.
Neresi o?
Ben de bilmiyorum abi, şey olmasın.
Nedir o Medcezir? Var mı orası? Pavyon mu? Ne o?
Yo, barda bir ara
Bar değil, ben pavyonda çıkıyordum.
10
Orada.
yıl öncesinde <laughs> 10 yıl
<laughs>
Pavyonda.
öncesinde falan çıkıyordunuz oralarda.
İşte orada değil Medcezir'de, pavyonda çıkıyordum.
Orayı bilmiyorum ben tabii.
Oralarda.
Oraları bilmiyoruz da 10 yıl öncesinden hatırlıyorum.
Ama oralarda bekar mısınız?
Yok, evliyim ben.
Ha işte o kocam bilirdi, o yüzden söyledim.
<laughs>
<laughs> Oy muzu oy, yatacak yerin yok, neler söylüyorsun.
Evet.
Semra hemşire, kocanız ne iş yapar?
Kendi işini yapıyor. Okul kantini işletiyor.
Neler satıyor kardeşim? Simit. Ay nasıl severdim. Geçenlerde aklıma geldi. Simitin dibinde susamlar kalırdı tezgahta. Onları yerdik böyle avuç avuç.
Abi kantinde simit satılmıyor artık.
Bak aklıma geldi gene.
Kantinler lükse döndü abi.
Niye satmıyor? Ne saçma. Simit çok güzel bir şey.
Hamburger, sosisli sandviç.
Canım simit yemek istiyor. Simit
Simit gariban yemeği abi, gariban.
Ne isterseniz onu yiyin.
daha sağlıklı simit. Ama simit daha sağlıklı hamburgerden sosisten.
Abi çocuklar sağlığına mı dikkat ediyor Allah'ını seversen?
Yok, susamlar da zararlı. Susamlar da zararlı.
Canım şimdi hamburgerle sosisle kıyaslarsanız yani ikisini kıyasla, hamburger mi sosis mi simit mi?
Susam zararlı değil de kalorisi yüksek.
Hangisi daha?
Yine simit tabii ki.
Tabii yani o yüzden söylüyorum ya. Bir zaman şey satacaklardı güya kantinlerde, meyve.
Evet.
Satıyorlar mı ki meyve? Meyve
Satıyor satıyor. Evet.
Benim
dedim ya, meyve satıyorlar
Evet.
ders verdiğim
değil mi?
Evet.
her okulda yok da kolejlerde var.
Ama olması lazım yani hayır ama olmak zorunda değil.
Doğrusu o.
Yani Sağlık Bakanlığı
Zaten asitli içecekler falan zararlı olduğu için onlar da yasak.
Yasak doğru, satılmıyor.
çok güzel. Çok isabet olmuş.
Evet, çok iyi oldu.
Ortaokul, benim ders verdiğim kolejde ortaokula satış yasak.
Çünkü çocuklar mutlaka bir şey yemek istiyorlar. Abur cubur. Onlar olmasın, meyve olsun, mecburen meyve alırlar bu sefer. Yani gidecekler kantine, o bir şey çünkü koşullanma.
Doğru.
Ne var?
Tabii mecburiyetten.
Elma var. Başka bir şey yok. Elma al.
Yani mecbur alacak.
Tabii.
Doğru.
Meyve de olması lazım yani okullarda. Semra Hanım, kocanızla aranız biraz şeymiş.
Buyurun.
Onu buraya not düşmüş.
Ne?
Şey, bilmiyorum yani.
<laughs>
<laughs> Hayır, öyle bir durum yok. Yanlış düşmüşler.
Ama rica ediyorum, hep böyle söylüyorlar söylüyorlar, bağlanınca inkar ediyorlar.
Sonra beni yalancı çıkarıyorlar abi ya.
Yok yok.
Burada not yazıyor, eşiyle problemleri varmış, konuşmak istiyor diye yani.
Yok, öyle bir problem yok.
Aa.
Sonra ben yalancı sanıyorum.
Yanlış bir not.
Semra korkma. Hiç korkma, yalnız değilsin.
Ben varım burada diyorsun abi.
Hakikaten yalnız değilsin. Arkanda biz varız. Bir şekilde biz seni şey yaparız. Destekleriz. Sakın.
Teşekkür ederim ama öyle bir problem yok zaten. <laughs> Olduğunda bir aylık.
Üzülme. Bak sesin titriyor. Hayır, üzülme. Sesin titriyor. Asla titretme sesini. Sen vakur bir kadınsın. Kafanı yukarıda dik tut.
Teşekkür ederim.
Lütfen.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Kafanı dik tut. Sakın ola sana şiddet göstermesine izin verme.
Tavsiyelerinizi dikkate alırım.
Estağfurullah. Öyle şey olur mu? Tavsiye değil. Sakın.
Bu arada biraz önce Asena katıldı ya canlı yayına, konuyu değiştireyim ben biraz.
Gerekirse yat, unutma.
Konuyu değiştireyim.
Hayır. Gerekirse gece yattığında sen anladın.
Ben biraz konuyu değiştireyim. Biraz önce canlı yayına Asena katılmıştı.
Evet.
Hatırlarsınız. O da kız...
Yok bunadım. Bana baksana, sen beni sinirlerimi bozma da az önce bağlanmış hatırlarsın diyor.
Yok yok. <laughs> Yok yok. Sizin bunamış olmanız imkanı yok herhalde.
O zaman niye hatırlarsın?
Zannetmiyorum bu yaşta.
Hatırlarım tabii ki az önceki kızı.
O da kız kardeşimin arkadaşı. Şimdi ikisi de KPSS'ye hazırlanıyorlar. Sınava hazırlanıyorlar. Dedi abla sen de arar mısın? Arayayım dedim. Hadi ben de 10 yıl öncesinden de az çok programlarını falan dinlediğim için.
Mersin'de yaşayan 34 yaşındaki NS isimli bir genç kadın varmış.
Eskilere dönmek istedim. <laughs>
Mersin'de yaşıyor bu kadın. Dinliyor musun Semra?
Evet.
Bir süre üzerinde büyü olduğunu düşünmeye başlamış. Hiç siz böyle bir şey düşündünüz mü? Ay acaba bende büyü var mı falan. Büyü...
Hayatımın hiçbir döneminde düşünmedim.
Aman inşallah da Allah düşündürtmesin. Büyü olduğunu düşünmüş.
Çünkü öyle inançlarım yok.
Çevresindeki insanlara danışan NS, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da yaşayan 37 yaşındaki EY isimli Cinci Hoca'nın tavsiye edilmesi <laughs> üzerine Cuma günü Kıbrıs'a Cinci Hoca'nın yerine gitti.
<laughs>
Cinci Hoca genç kadının üzerindeki büyüyü okuyarak kaldıracağını vaat ederek kadını nereye götürdü sence?
Tahmin etmek zor değil.
Güzel bir soru.
Semra.
Büyüyü bozmaya götürmüştür. Nereye götürecek?
Tamam, büyü bozmaya nereye götürdü?
<laughs>
<laughs>
Büyü bozmaya
Bir yer tahmin edelim lütfen.
Ya bence bir dağın tepesi diyeyim ben. Ne diyeyim artık, aklıma öyle geliyor.
Kadınla birlikte çıktılar, dağa gittiler.
Yani dağın tepesine, yani aklıma öyle geliyor.
Niye dağa götürüyor? Yani
Yüksekte bir yer olsun büyü bozmak için.
sizin fanteziniz dağda herhalde. Dağa çıkarttınız kadıncağızı.
Yo, yani yüksekte daha iyi olur herhalde, sessiz, ıssız bir yerde.
Peki siz dağ diyorsunuz. Cüce sence?
Çünkü büyüyü bozmak için biraz insanlardan uzak olmak lazım.
Peki Cüce sence?
yatak odasına götürmüştür.
Daha önce giden nereden biliyor bak. Cüce de çünkü gitti yazık. Şimdi inkar edecek.
<laughs>
Evlenmeden önce buna demişler ki sende bir büyü var. Çok inanır böyle şeylere. Ödü patlıyor bu böyle, öyle tırsak ki bu. Dedi ki abi böyle böyle bir şey varmış. Ben de bunu tavsiye ettim. Git dedim, şurada bir şey var. Daha önce giden bir arkadaşım vardı. Ondan öğrendim, bunu gönderdim.
Tövbe estağfurullah.
Ertesi gün geldi. Bu yürüyüşü bir garip.
<laughs> Abi çok fenasın ha.
Ya bir şey demedim ki, yani yürüyüşüm bir garip geldi bana.
He.
Oğlum neden böyle yürüyorsun sen dedim. Yok bir şey abi dedi.
<laughs> Ya abi ya ne diyeyim ben sana ya.
Ama böyle böyle arabaları vardır ya, böyle çarpık tekerlekleri vardı böyle. Bacakları içe basıyor, bakıyor gibi böyle bir raşitik gibi olmuş yani. <laughs> Raşitik gibi. Oğlum ne oldu dedi. Bozuldu dedi.
<laughs>
Ne bozuldu dedi. Büyü varmış harbiden de bozuldu büyü. Bozdu hoca dedi. Ama dedim
Ben gerçi büyüye çok fazla inanmadığım için, ama en güzel büyü insanların içindeki sevgidir. Sevgiyi insanlara büyülemek lazım.
işte bu da insan içindeki sevgiyi çıkarmış, buna gönderdiğimiz hoca zaten sevgisi çıkmış halde geldi.
Yok ya, böyle şeylere inanmamak lazım. İnsanın en güzel büyüsü içindeki sevgidir. Bence bunu büyüleyelim insanlara.
Ama gördüm, gözümle gördüm. Hayır gözümle gördüm diyorum. Gelişin çıktı diyor. Yani zaten bir şey çıktığı belliydi bundan. Yani giderken başka türlü gitti, gelirken başka türlü geldi.
Neyse. Allah büyüleri uğratmasın diyelim. Ne diyelim artık?
Amin amin. Evet, cüce tahminini doğru bildi.
Yani.
Cinci Hoca kadını yatak odasına götürdü.
Yani.
Siz bilemediniz. Siz dağa çıkardınız kadını.
Bilmem, ben öyle düşündüm.
Yani dağa kadar Cinci Hoca'nın bu hikayede dağa götürecek kadar bile sabrı yok. Ben dağa götürmek için de bir sabır ister. Bak direkt dağa götürmeden yatak odası, hemen evin yanında, hemen oturdukları odanın yanında yatak odası. Oraya götürmüş. Genç kadının kollarını kavrayan Cinci Hoca E'ye kendisine karşı çıkan kadını sol gözüne yumruk atıp etkisiz hale getirdi. Bir de vahşi bir hoca, görüyor musun? Aa ne yapıyorsun hoca sen falan. Aa, bana bak kıpraşıp durma, drone diye bir tane geçiriyor sol gözüne. Kadın da bayılıyor. Daha sonra NS'nin de boğazını sıkan zanlı Cinci Hoca sesini çıkarırsan seni öldürürüm deyip tehdit ettikten sonra elbiselerini zorla çıkarıp tecavüz etti. Allah evlerden uzak, Allah muhafaza.
Görüyor musunuz?
Biri gülüyor oradan abi.
Semra Hanım.
Nice kötülükler var.
Allah korusun. Evet. Yani bu, ama şimdi bu kadar bak, bu kadar da söylüyoruz.
Allah kötülüklere uğratmasın diyelim, ne diyelim.
İnanmayın şunlara diye. Şimdi değil mi abi?
Evet ya, şaka gibi.
Mübarek gecede de söyleyelim bir kez daha. Böyle şeylere şurada cin var, büyü var, o çıkarıyor, bu çıkarıyor, üflüyor, okuyor.
Gel çıkarayım.
Yapmayınız. Bakın gözümüzün önünde örnek var. Söyledim. Cüce gitti.
<laughs>
Geldiğinde farklıydı.
Neyse onu da bir gün cin çarpar, merak etmeyin.
Kimi çarpar?
Hocayı çarpmayacak diye bir şey yok. Onu da çarpar bir gün.
Ya bana ne onu çarpsın, beni çarptıktan sonra hoca beni çarpmış mı? <laughs> O ne hali varsa görsün.
Siz kendiniz okuyup üfleyin, bir şey çarpmaz, merak etmeyin.
Heh, işte onu söylüyoruz.
Tabii canım.
Bunlara inanmıyoruz. Böyle gidip de cin var sende, büyü var, gel okuyayım da üfleyeyim çıkarayım. Nerede çıkıyor bu yatak odasında? Hep bu yatak odasında mı çıkıyor bu büyü cinler? Yani normal beni salonda otururken çıkamıyor mu bu cin? İlla benim yatak odama mı gitmem gerekiyor?
Ya.
Böyle şeyleri ne yapmayacağız?
İtibar etmeyeceğiz.
İtibar etmeyeceğiz.
Etmeyeceğiz.
Abi bu arada sevgili Şebnem'le mesajlaşıyoruz da şu an Twitter'da.
Etmeyeceğiz.
Twitter'da bir tweet atmış Şebnem.
Bakayım ben de hiç bakmadım.
Senin cevaplamanı beklediğimiz bir soru var abi.
Şu mu bu mu parklarda banklara ne sebep oturmuyor?
<laughs> Evet abi lütfen.
Onu açıklasın demiş. Ha ben mi parklarda banklara?
Dinleyicilerin de bilsin abi, evet.
Parkta banklara mı oturmuyorum?
Evet.
Ha.
Parklardaki banklara ne sebeple oturmuyorsun?
Çünkü onun kadar pis olmadığım için oturmuyorum.
<laughs> Herkes pis yani.
O herkes, onlar herkes oturduğu hiç sormuyor.
Oturan herkes pis.
Oturduğu yere oraya oturur muyum buraya oturur muyum? Bunların hepsi o gün gittiklerimizin hepsi oldukları yere çöp çöm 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 otur. Benim değerli. Öyle her bulduğum yere lök lök oturamam.
<laughs> Şimdi yazıyorum.
Elbette ki de. Hanımefendi ne hanımdı?
Buyurun.
Siz oturuyor musunuz Semra Hanım?
Semra.
Mesela bir yere gittiniz park. Parkta bank bank oturabiliyor musunuz?
Önce bakıp sildikten sonra otururum genelde ben.
Vallahi ben hiç oturamıyorum biliyor musunuz? Bir de oturmuş bak dalga geçiyorlar benimle işte.
Çimene oturamam mesela. Yeşilliklere oturamam.
Neye oturamazsınız?
Yani yeşilli çimen üzerine direkt oturamam mesela. Böcek korkusu olduğu için bende.
Hayır, ben pisliğinden oturuyorum. Pistir diye düşünüyorum. Her yer pis diye. Bir hastalık oldu bende. Oturamıyorum artık hiçbir yere.
Titizliktendir o. Titizlik hastalığı diyelim.
Öyle diyelim tamam, mutlu olacaksınız. Ben öyle diyeyim. Bundan sonra.
İleri boyuttaysa obsesiflik diyeceğim ama.
<laughs> Evet doğru doğru. Yani hakikaten obsesif bir durum yani. O normal bir şey değil yani. Farkındayım. Gitmeden şeyde bakayım da şu Twitter'da falan ondan sonra hiç kimsenin selamı osu busu üstüme kalmasın. Tülay selam göndermiş. Tam 40 dakika önce, bir saat önce Reyhan demiş ki seramik sağlıklı derken yağsız ne diyor? Devamı yazıyor. Yağsız kızartma falan da yapılabiliyor. Ondan öyle diyorlar sanırım demiş.
Ha, ama bir şeye benzemiyordur kızartma. Zaten kızartma da yemeyin daha iyi. Boş ver. Çok da güzel bir şey oldu. Şimdi yaz geldi, en güzel şeylerden bir tanesi. Biber, patlıcan, böyle domates soslu, sarımsaklı falan.
Patlıcan.
Of, çok çok güzel yani.
Güzel olur.
Elinizden geldiğince sadece işte yazdan yaza yiyin bari falan. Muzo, biz seni aramaya niyetleniyoruz ama dakikamız yok. Tez yazarken yüzümüzü güldüren şey eski şeyler selamlamış. Ay şunların güzelliğine bak ya. Ne şirinler. Dakikanız yok. Telefon numaranızı yazsaydınız ya biz sizi arardık.
Öğrenciler.
Çocuklar züğürtsünüz, öğrenciler züğürt oluyor, tamam biliyoruz.
Evet.
Yani biz size şey yapardık, arardık. Böyle keyifle mi yazıyorlar tezine, güzel güler güler. Gülen. Yarın gece ararsınız ya da numaranızı bırakırsınız, biz sizi ararız. Tamam mı? Halil. Ha, fotoğrafını gönderendi bu, tamam. Ama bunlar önce çocukluk fotoğraflarını göndermiş bana. En son bu hali. Halil enkaza dönmüş.
Vallahi. Eski fotoğraflara bakıyorum.
Ay şimdi sinir oluyor bize. <laughs> Gençken bayağı çıtır ama kim ne hale geliyor ki? Doğru vallahi. Ya Halil burada yanına iki tane güzel hoş bir bayanın olduğu bir fotoğrafını da göndermiş. Bu son hali herhalde Halil. Öyleye benziyor. Diğerleri daha genç fotoğraflarıydı. Burada bir çıplak erotik bir fotoğrafı var. Üstü çıplak. Yani dövmesini gösteriyor herhalde burada dövme. Konulan ama küçük bir fotoğraf. O fazla göremedik. Okan demiş ki hani biraz önce söyledim ya, vücudu şiş şiş şiş. Hani böyle pazularını falan göndermiş. Benim hanım da daha fazla şişersen boşanmakla tehdit ediyor demiş. Gördüğüm boğumlar yağ oranı azlığından çıkıyormuş. Definasyon deniyormuş onlara. Amacım da yarışmaya katılmak demiş. İyi, yarışmaya katıl ama ondan sonra tamam artık de katılmak, ondan sonra normale dön. Yani normal standartlarda bir vücut çalışması yap. Böyle bir insan erisi bir şey o. O olmuyor evet. Deniz Face'te merhaba demiş. Gizem, bu da bulduğum kaynak neyi gönderiyor? Ha, Hasekilerin ne demek olduğunu söyleyen kaynağı göndermiş bana. Peki. Candan da Gamze de hepsi de şey yapmışlar. Kim bu Sebastian, söyle bulacağım demiş. <clears throat> Kezban ne demiş? Bugün dur bakalım. Yine çizgi filmli reklamlara ağlama modundayım. Bitki çaylarının namı yedi düvelin dilinde bilirsin. Bir tane söylesene demiş. Papatya söyleme. Papatya. Sakinleşmek için ama bir şey yaparken onun doktorlarına sorman lazım Kezban. Yani kemoterapi alırken öyle her bitki çayını kafana göre içemiyorsun. Yani evet, onları sormak lazım.
Değil mi?
Yani ben şimdi bir şey söyleyeyim, hemen gidip koşu koşu gidip o bitki çayını içme. Çünkü kemoterapi sürecinde mutlaka sorman lazım doktorlara ne tür şeyler içebilirim, ne tür içemem. Yani kafana göre, değil mi?
Evet.
Peki ama bir mesela Melisa içebilirsin, sakinleşirsin, güzel uykun gelir falan filan. <clears throat> TC Soma ne demiş? Gaziantep'ten 30 yıllık Türker, Antep'e gelmeyi düşünüyor musun? Hayırlı kandiller, sağ ol, düşünmüyorum. Eren de Berat gecesini kutlamış, teşekkür ederim. Selda demiş ki en son seni D'deyken takip etmiştim. Kaç yıl öncesinden sonra sizi buldum demiş. Ama zamanım bitti, fazla zamanım yok. Peki gideceğim. Teşekkür ederiz yazanlara, çizenlere. Haftanın son programını yarın yapacağız. Muzo Yastık Sohbetleri 22'de. Bir de demiş ki AVM'de ya da bir otogarda tuvaletiniz gelse ne yapıyorsunuz demiş. Gider ayak sorduğu soruya bak. Dua ediyorum gelmesin diye. İşte o yüzden bir şeyler yemeden içmeden çıkıyorum yollara. <laughs> Tatmin edebildim mi cevabımla? Ben gidiyorum, yarın gece haftanın son Muzo ile Yastık Sohbetleri 22'de. Canı isteyeni beklerim. Allah rahatlık versin Türkiye.